Neredeyiz hocam? Güzel bir caddedeyim galiba. Şurada bir silah dükkanı var. Solumda da bir adam var. O ne lan? Ya ana. Kamufle olmuş puşt. Ya. Aha üç mermim var. Aha pistolüm de var değil mi? Lan öldü sandım. Aa shotgun'ı varmış. Ben sniper sandım bunu. İyi ki yakında girmedik ya. Üstümde biri daha var. Benim sağımda da biri var, solumda da biri var. Allah! O ne lan öyle? Önüm, arkam, sağım, solum, sobe mi oynuyoruz? Ne oynuyoruz abi ya? Dur, diğer adam hızlı gelirse ben burada kurtulurum ama sanmıyorum. Aha geldi ha. Tamam, diğer adam onu oynadı. Abla mecbur yiyeceğiz seni, kusura kalma. Backstep yiyip öldük, sonra backstep kurtardı. Buna niye vurunca mesela silik gözüküyordu? E niye kan yok? Lan sal gideyim. Ya oğlum bu oyun niye böyle yapıyor bugün bana ya? Takıldı, bug'da kaldı yine. Arkamdan biri koşuyor sanırsam. Geldi crossbow'lu push'un teki.
Allah ablam ablam lütfen bak. Vallahi elimde kalacaksınız ya. Heh, bir siz eksiktiniz. Bir vurmayan bana siz kalmıştınız. Polis bey memurum. Vurun siz de vurun. Ama bak hashtag polisimin yanındayım yani. Ona da dikkat ederseniz sevinirim. Yok mudur mor? Yoktur mor. yüz elli canlı ne yapacağız? Tek yiyeceğiz. Bir sniper headshot'a ölüyorum zaten şu an. Lan dur artık. Aa! Kayma gözünü sevdiğimin. Görüyorum adamı da onu gidip vurmam lazım ya. Bu canlar rushlayacağım aga. Neden? Çünkü why not? Zaten buraya rushlamasak kazansak da çok az kill win alacağız. Bu yok yok, bu oyunu unutmuştu. Ya da hiç bilmiyordu. Onu avradını ne o ne diyorsun yiğidim. Seni tanımak istiyorum. Tamam. Armor da geldi, heal da geldi. Yiğidim seni tanımak istiyorum gerçekten. Şu shotgun'ı öğrenmem lazım ya. S M G değil shotgun oynayayım da. Pratik yapalım birazcık. Çünkü shotgun'ı eğer oturtmaya başlarsak chat bu oyun biter. Yani hiç şansı kalmaz. Kimsenin şansı kalmaz. Görünmez olup dibine girip shotgun'ı oturttuğun anda adam ölüyor zaten. İki atıyor bu double barrel. Bir de headshot atsak uf. Geliyorum geliyorum bekle.
Ne? Öl lan. Ya onu vuruyordun, git onu vursana ya. Ben o değilim mal. Ya yeter artık. Ne yapabilirim ki şu an? Ne yapabilirim ki şu an? Ah. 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 O ölmedi değil mi bir de? Hayatta mı kaldı şimdi o? Şimdi hayat bilgisi mi şimdi o? Ablam seni yemeyi çok isterdim ama. Ya bu nasıl bir oyun oluyor arkadaş? Ne yapıyorum ben? Niye? Ne oldu ya yine? Yok mu hocam bir yemelik? Aha. Gel lan buraya. Vallahi reveal meveal hiç umurumda değil. Yapış. Gömçür. Bağırma lan. Ya şu Marksman Rifle bir tık daha hızlı sıkabilsek var ya. Uf. Çok güçlü olur gerçi o zaman da galiba, bilemedim. Şırınga. Ablam tut. Neredeydi la? Burada bir yerde yedi birini. Uf. Ne oldu lan o adam öyle?
Çok değişik bir oyun olmuyor mu ya chat? Sürekli böyle diken üstünde. Oy ha? Aslında var ya, sniper shotgun oynayacaksın. yüz altmış vuruyor sniper. Shotgun oturtunca yüz elli vuruyor. Direkt oyunu bitirecek. Allah'ım yarabbim. Lan o değil. Allah kahretsin seni. Puh! Ya benim bu önümde biri vardı ya. Ne güzel ben onu vuracaktım. Niye elliyorsun ki beni arkadan? Beni arkadan kim elledi? Beni kim itti? Beni sen mi ittin? Kanka geliyorum. Merhabalar. Nasılsınız beyefendi? Biri geldi. D mı? Ayrım olarak mı? Selamun aleyke dayı. Var mı? Vallahi delerim geçerim boynuna. Biri daha var burada bir yerde. Yine mi sen ya? Ben o çocuğu döveceğim bu arada, bir saniye.
Merhaba. Necisiniz acaba? Sağımdan geçecek bu ama. Ya da geçti mi? Ha, inşaat. Boruların moruların içinde misiniz şimdi siz? Bakayım. Cici kuş çok iyi ya. Kaç kaldı? İki. İkisini de vurmak istiyorum da fight'a girdiğim anda backstep yiyeceğiz. Adam mı gördüm orada ben? Solumda biri diye bu arada. Diğeri şurada mı? Yok. Tam şurada bir tanesi. Aa yo. Ben yine emin olayım da şuradan. Öldürdü adamı. Dimensions Hunter. Dimensions. Boyutlar arası avcı diyor. Ben öleceğim gibi hissettim. Lan. Bu ne ya böyle? Hocam kaçış baba mesleği mi?
Gördüm yine. Reveal yapayım da üstüne oynayayım. Öh. Baban geldi. Lan ben dash'li öldü sandım. Orada cool bir hareket yapayım dedim. Yeh. Yemedi. <laughs> Harbiden saklambaç oynadık adamla ya. Ne güzel kaçtı öyle sonda. G G's! Easy game easy life. Çok kaotikti ya. Nerelerden çıktık oğlum? Nerelerden çıktık? Bu bizim oyunun başında bisikletin arasında düştüğümüz oyun muydu? Galiba hatırlayamadım tam. Bir önceki de olabilir o. Emin olamadım. G G.